Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Suriye Milli Ordusu'nun terörden temizlediği Münbiç'teki operasyon İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar'ı rahatsız etti. Operasyonun sonlanmasını isteyen Bakan Saar, Suriye'deki azınlıkların korunması konusuna vurgu yaparak PKK, YPG'ye karşı uluslararası toplumun yükümlülüğü olduğunu ileri sürdü. Dışişleri Bakanı Gideon Saar, basın mensuplarının başta Suriye olmak üzere gündeme ilişkin sorularını yanıtladı. Saar, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, basın toplantısında, Suriye'deki azınlıkların korunması konusuna vurgu yaptığını belirtti. SMO'nun Münbiç'te terör örgütüne düzenlediği operasyondan rahatsızlığını dile getiren Saar, bu operasyonun sonlandırılmasını istedi. Saar, Münbiç'e düzenlenen operasyonu ABD başta olmak üzere birçok ülkeyle görüştüklerini ifade etti. İsrailli Bakan, Suriye'de istikrarı sağladığını iddia ettiği terör örgütü PKK, YPG'ye karşı uluslararası toplumun yükümlülüğü olduğunu ileri sürdü. SMO, 1 Aralık'ta Fırat Nehri'nin batısında terör örgütüne yönelik Özgürlük Şafağı Operasyonu başlatmıştı. Bu operasyon kapsamında SMO, PKK, YPG'nin işgali altındaki Münbiç ilçesini kurtararak, Fırat Nehri'nin batısındaki en büyük terör yuvasını temizledi. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.